Evet, Havaş Genel Müdürü bunları söylüyordu sayın seyirciler, Sayın Müjdat Yücel. Dün aslında biz Atatürk Havalimanı Taksiciler Kooperatifi Yönetim Kurulu Başkanı Sayın Fahrettin Can'ı da yayına almak istedik ama bir anlaşmazlık dolayısıyla kendisini bugün yayına alıyoruz. Hem Taksiciler Kooperatifi'nin de düşünceleri aktarılsın diye anlaşmazlığın bu boyutunda neler var onu Sayın Can'a soralım. Sayın Can hoş geldiniz.
Hoş bulduk efendim.
Şimdi Sayın Müjdat Yücel dün bize Havaş'ın neden orada servis yapması gerektiğini madde madde aktardı. Biz de ona sorularımızı sorduk. Bu yıllardan gelen bir alışkanlık dedi.
Evet.
Devletten gelen ve bunun da birden gitmesini istemiyoruz dedi. Hem karşıdaki havaalanında Sabiha Gökçen'de hem de burada 24 tane araçlarının olduğunu söyledi. Siz neye karşı çıkıyorsunuz Taksiciler Kooperatifi olarak?
Şimdi şöyle Serdar Bey, bizim karşı çıkmamızın nedeni şu. Şimdi arkadaşlar ya bunu anlamak istemiyor ya da anlamamazlıktan geliyor. Eskiden bundan biz 30 küsur yıldır havalimanındayız.
Hı hı.
Eskiden USAŞ diye, Havaş'ın eski adı USAŞ'tı.
Evet.
USAŞ resmi plakayla şehirle havalimanı arasında irtibatı sağlardı.
Hı hı.
Şimdi ise artık şekil değişti. Bizim havalimanımız, yani bu Erzurum'da farklı, Adana'da farklı olabilir. Ama bizim havalimanımız için söylüyorum.
Hı hı.
İstanbul Belediye sınırları içerisinde kaldı.
Hı hı.
Mücavir alanlar dediğimiz o alan içerisinde kaldı. Dolayısıyla 5216 sayılı Belediyeler Kanunu, bakın bu kanun. Bunu ben orada oturup arkadaşlarımla yönetim kurulunda falan <laughs> yazmıyorum ya. Kanun Türkiye Büyük Millet Meclisi'nden çıkıyor. Diyor ki Büyükşehir Belediye, isterseniz maddesini de söyleyeyim.
Hı hı. Fark etmez.
5216 sayılı Belediyeler Kanunu'nun 7. maddesinin P şıkkı.
Hı hı.
Artık ezberledik bunları çünkü 14 aydır bunlarla uğraşıyoruz, yatıyoruz, kalkıyoruz yani.
Hı hı.
Konu ekmek olunca tabii ki uğraşmak zorunda kalıyoruz. 5216 sayılı Belediyeler Kanunu'nun 7. maddesinin P şıkkı diyor ki Büyükşehir Belediye sınırları içerisinde kalan havalimanlarında da dahil toplu taşımacılığı Büyükşehir Belediyesi yapar veya yaptırır. Bu açık ve net.
Belediye ile bir anlaşmanız var mı sizin?
Hayır.
Yok.
Kanun diyor ki toplu taşımacılığı Büyükşehir Belediyesi yapar veya yaptırır.
Hı hı.
Bu kanun üzerinde şimdi kimse var mı?
O zaman oradaki tek sorumlu belediye.
Belediye. Belediye burada,
Siz bir anlaşma olmadan mı şimdi kooperatif orada çalışıyor?
bakın ben anlatayım şöyle.
Hı hı.
Hayır, biz DHM'nin kiracısıyız.
Siz kiracısınız.
Farklı bir konu. Biz devlet hava meydanlarının kiracısıyız.
Ha, onu öğrenmek istiyorum.
Biz orada devlet hava meydanlarına büyük paralar öderiz yani.
Hı hı.
Orada bir işgal ettiğimiz bir alan var bizim. Belki geldiniz gördünüz.
İhaleyle mi alınıyor?
Hayır hayır değil. 30 yıl önce bizim kooperatifimiz tarafına verilmiş bir alan burası. Şimdi 5216 sayılı Belediyeler Kanunu diyor ki toplu taşımacılığı sen yapamazsın diyor. Sadece ben yaparım. Nasıl sigara gibi, tekel maddesi gibi sigarayı nasıl tekel satıyorsa toplu taşımacılığı da sadece Büyükşehir Belediyesi ben yaparım diyor. Kanun vermiş bu yetki. Şimdi arkadaşlar önce biz bunu USAŞ'tan sonra bunlar özelleşince bunlar aşağı yukarı bizim hesabımıza göre 28 noktaya çıktı.
Hı hı.
Yani bir noktadan eskiden Taksim'e çıkıyorlardı. Taksim'deki Türk Hava Yolları bürosu kapanınca Pardon, Şişhane'deki Taksim'e çıktılar.
Hı hı.
Bunlar bu sefer özelleştikten sonra 28 noktaya yayılmacı bir politika izlediler.
28 nokta.
28 noktaya. Mesela nasıl 28 nokta diyorsunuz? Onlar şimdi size diyor 4 noktaya 5 noktaya gidiyor. Şimdi Kozyatağı'na giderken 8-10 yere uğruyor. Ve oradan da aynı şekilde yolcuyu geriye alıyor.
Kaç yolcu taşıyorlar?
Valla bizim tahminimiz günde 25 bin.
Günde 25 bin.
25 bin.
Siz kaç yolcu taşıyorsunuz?
Biz de 4 bin, 4500, 5 bin arası yolcu taşıyoruz.
Günde 4500.
Evet, şimdi şu var Serdar Bey. Bu konu sadece havalimanının bir problemiymiş gibi filan gösteriliyor. İşte havalimanındaki taksicilerin daha fazla para kazanması falan. Böyle bir olay yok. Bu İstanbul taksicilerinin problemi. Biz üstelik burada toplu taşımacılığa falan karşı değiliz kardeşim. Toplu taşıma araçları var burada. Ama yok sayılıyor. Nedir? Bakın daha önce burada 3 sene, 3,5 sene önce belediye vardı.
Hı hı.
Bunlar geldikten sonra, özelleştikten sonra belediye buradan bir şekilde arabalarını çektirdiler. Nasıl oldu bilmiyorum. Peki dünyanın en gelişmiş toplu taşıma aracı var aşağıda, metro. Siz uçağa mutlaka biniyorsunuz. Hiç gördünüz mü metroyu yönlendiren bir içeride bir olay var mı? Bir işaret var mı?
Tabela mı yok?
Yok içeride ama bakın hava şu saatte kalkar, şu saatte gider, şuraya gelir, buraya gider. Kardeşim bu metroyu kim getirdi buraya? Devlet buraya bu kadar yatırım yapmış. Siz sadece siz para kazanasınız diye mi? Değil mi? Niye yok sayıyorsun metroyu? Sadece kim biliyor biliyor musun? Personel bildiği için biniyor. Göstersene kardeşim. Sadece bizim işte ısrarlarımız sonucu oraya A4 kağıtlarına metroya gider filan. Böyle bir şey yok abi. Biz toplu taşımacılığa karşı değiliz. Adam geliyor oradan, atıyorum A firması, turizm firması yolcusunu alıyor, doğru Göreme'ye gidiyor.
Hı hı.
Biz diyor muyuz kardeşim sen niye buradan yolcu?
Peki dışarıdan müşteri getiren taksiler havalanından müşteri alıp gidebiliyorlar mı?
Hayır, ancak tesadüf ederse alabiliyor. Nasıl biz gidip Hilton'dan bir müşteri alabiliyor muyuz? Tesadüf binerse ona da bir şey diyemiyoruz. Çünkü biz para diyoruz oraya.
Hı hı.
Devlet meydanlara para diyoruz. Niye?
Şimdi anlaşmazlık ne aşamada peki?
Şimdi biz şöyle Havaş, biz bu arada beyefendi Serdar Bey, biz UKM'ye müracaat ettik.
Hı hı. Hı hı.
İstanbul önce Büyükşehir Belediyesi'ne müracaat ettik.
Evet.
Büyükşehir Belediyesi dedi ki kardeşim bu konu benim konum değil. Bunu dedi Ulaşım Koordinasyon Merkezi'ne havale ettirdik.
Hı hı.
Ulaşım Koordinasyon Merkezi bir karar aldı.
Çıktı mı karar?
Tabii karar elimizde.
Hı hı.
Bakın.
Onu bekliyoruz demişti Sayın Yücel de.
Hayır, bu şimdi bunlar ikinci bir karar talep etmişler.
Hı hı. İkinci. Evet. Ha.
Ama sen ikinci karar çıkana kadar bir kere birinci karar uyacaksın kardeşim. Ben yetkililere, ilgililere söylüyorum. Bunları bağlayın. Adamına göre kanun olmaz. Kurallara göre, şirketlere göre kanun mu olur?
Evet.
Kanun hepimiz için. Hukuk devleti değil miyiz yani? Önce bunu bir bağla, dursun. İkinci karar belediyeden ne çıkar çıkmaz onu bilmiyoruz. Ha, bunlar bir talep etmiş. Tekrar bir UKM kararı yeniden UKM'de görüşülmesini istemiş. Şimdi ben şuna da inanıyorum. Size soru sorma fırsatı da belki bırakmıyorum.
Hı hı. Yo, anlatıyorsunuz güzel.
Şimdi şöyle abi.
Vaktimiz de kısaldı, toparlayarak şey yaparsanız tamam.
Hayır şöyle abi. Şimdi belediyeden bunlar tekrar UKM'ye müracaat ediyor ki işte bu kararı düzeltin. İşte Sayın Bakanımız diyor bir genelge yayınladı. Bunu 31.12'ye kadar uzatın diye. Yani belediye ancak ne yapabilir? En fazla bunu 31.12'ye göre uzatabilir bize göre.
Hı hı.
Çünkü niye? 5216 yerinde duruyor.
5216'da bir değişiklik yok. Belediye aynı duruyor. Toptaş yerinde duruyor. Müdürler yerinde duruyor. Değişen ne var? Fiziki şartlar da değişmedi. Bence yine aynı karar alacak.
Yani burada taksicilerin mağduriyeti var şu anda diyorsun.
Ama bunlar kural dinlemiyor beyefendi. Evet, kural dinlemiyor, kanun dinlemiyor. Dinleyecekler. Biz nasıl dinliyorsak onlar dinleyecek. Bizi bu UKM kararına göre beyefendi 3 gün bağlıyorlar arabamızı. İşte hatırlar adamlara telefonu. Ya şu arabayı bağlanın, ceza yazıldı. Cezası yazıldı. Bari bırakın çalışsın bu. Taksici adam.
Siz ne kooperatif olarak devlete ne kadar para veriyorsunuz peki?
Bize, hayır bizi 3 gün bağlıyor. Bizi 3 gün bağlıyor.
Hı hı.
Bizi 3 gün bağlıyor. Aşağı yukarı 700-800 milyon da bu UKM kararına göre ceza yazıyor.
Evet.
Aynı ilgili. Aynı ilgili niye ona yazmıyor kardeşim?
Anladım. Şuna merak ediyorum.
Buyur abi.
Orada bir yer işgal ediyoruz diyorsunuz.
Evet.
Siz ne kadar para veriyorsunuz devlete?
Şimdi beyefendi biz aydan aya 33 milyar ödüyoruz. 3 ayda bir de 45 milyar ödüyoruz. İşte bunu yani biz orada her MOBA'ya dahi para ödüyoruz. Devlet hava meydanları.
Evet. Peki çok teşekkür ediyoruz.
Evet.
Sizin görüşlerinizi de aktarmış olduk. Dün Havaş'ın görüşlerini aktardık. Genel Müdür Sayın Müjdat Yücel çıktı. Bugün de Atatürk Havalimanı Taksiciler Kooperatif Yönetim Kurulu Başkanı Sayın Fahrettin Can konuğumuz oldu.
Teşekkür ederim Serdar Bey. Bize yer verdiğiniz için. Ben bir şey söyleyebilir miyim son olarak?
Estağfurullah. Lütfen.
Bu hukuk devleti, ülkemiz hukuk devleti. Ben ilgililerden rica ediyorum. Bize nasıl bir uygulama yapılıyorsa, bakın geçen hafta bize cumartesi günü 15 tane ekip, biz bu Havaş'ın korsan taşımacılığına hayır diye bir logo taşıdık.
Hı?
Onun üzerine bize 15 tane ekip geldi. Çevik kuvvet istediler bilmem ne filan, arabalara 40'a yakın ceza yazdılar. Yani bu 5 milyar filan civarında bir, biz 3 milyon, 3 milyon, 5 milyon, 5 milyon para kazanan adamız beyefendi. Anlatabildim mi? Bize orada 5 milyar ceza yazdı. Peki elimizde karar ortada duruyor. Ona yazmıyorsun da. Bize niye yazıyorsun mübarek ya?
Evet.
Yazık değil mi yani? Bu çifte standart olmaz mı yani?
Evet, o da şimdi bakalım.
Ben teşekkür ediyorum.
Sağ olun, teşekkür ederiz. Havaş'ın ikinci başvurusu ne olacak onu da bekliyoruz. Ondan sonra zaten hep beraber bir daha konuşacağız.
Evet.
Çok teşekkür ediyoruz.
Peki ben teşekkür ederim bize yer verdiğiniz.
Sayın seyirciler, kısa bir aranın ardından spor gündemindeki gelişmelerle moderatör ikinci kuşağına devam edeceğiz.